Yolu Allah yolu bilen, yoğunluğu kürzi sahada ilim diye dilleyen ve toprağa, topluma tohum ilmiyle inen her kim varsa, yalın ve hak olan diliyle bütünün kükreyen dürümünde tabuları yıkan olacak. Yaşandı dünyada, yaşandı ama yaratan oldu mu acaba? Kibri aşabilen yolu bulur dediler. Bulan oldu mu acaba? Tohum olan tahditlendi, tahditli kelam oldu. Bitki, hayvan ve her formu yol olarak kodladı dediler. Oldu da olmadan mı oldu acaba? Canlarım, kaydettiğimiz her şey bire hizmet içindir. Kaydettiklerimizin tümünde ilmimiz var. Çamuru yoğurduk ama o çamurduk hepimizde. Yoğunluğu kodladık çünkü biz o kodlanan ilimdik. Bugün burada mucizeler yaratılacağını biliyoruz. Dünya planeti bütünün kürzi sahalarını kodluyor şu anda. Ve her birimiz bir suyu olarak tüm ıslah kapılarında kaynak sahalara kodlanan, tüm insanlığı kayda alan ilahi kürzi kapılarda şafak olanlar olarak göç kapılarını kayda alıyoruz. Bu kapılar temel ilmin kalemi olanlarca kayda alınıyor. Ve bu kapılara geçen, yolu bulan, toprağa topluma inen kim varsa geri çekilişe hazırdır. Onların çekilişleri tamamlandığında beşer kayıtlamaları kontrol edeceğiz ve oradan kürzi sahaları kodlayacağız ve hepsinin geçişlerini yaptıracağız. Geri geçişler demek, genç, yaşlı kim varsa geri çekilişlerinde kelamı hak ilmiyle dinleyerek kodlanmış olarak tohuma inmeleri demektir. Onların geçiş sahalarında tohuma iniş olduğunda gerçeğe varışları mutlaka gerekecek. Ve gerçeğe vardıklarında artık torbamız bütünün tohumlarıyla dolacak. İşte o dolan torbada kübra olan kelamlar olacak. Emre itaatle yaşama indirdiklerimiz de var. Onlar kendi yoğunluklarını kodlayacak güçte olduklarında <clears throat> bizimle olacaktılar. Şimdi onların da göreve gelişleri gerekiyor. Birçoğu gönül gücü olarak, gönlün kültünden kelam olarak geçtiler.
Bir tek insan var ki yaranın son sözünde Yaradan'ın tahtına varan olacak. O da kelam olup inecek. O yaralı olan yaşama hak olup varacak. Siber sahaların hak tahtında kelam olanlar saltanatın sahasına inecekler ve yağmur olacaklar. Başkanlık diliyle yol kodlamaları yapacaklar. O sonsuzlukta bütün Kürtler kayda girecekler ve tümü ilim olacaklar. Allah'ın dediği gibi itibarı olmayanın yoğunluğunda kürsü olmaz. Bir suyu olmayanın tekliğinde kalem olmaz. Yarını hak etmeyenin yolunda kürkümüz olmaz. Biz barışı hak eden, barış olanlarda kodlama yaparız. İki Medine yok dedim hep. İyi anlayın ki Medine tek ama Medineler tohuma indiler. Çoğunda yarınları kodlamaya kalkanlar var. Yağan ışıkları kayıtlayanlar ve toprakta tohumlananlar var. Açı daraldıkça daralıyor ve açının daralmasıyla birlikte sır olan ilim hak tınıyı kodlamaya başlayacak. O yoğunluk arttığında artık tahditler kalkacak ve beden mutlak kul olacak. İşgali kaldırabiliriz. Yalın olup kürsi kapılara varabiliriz. Uzun zamandır beklediklerimiz bugün buradalar biliriz ama kemali kelam diyebilenin ilminde kalem olur. Bu kalemi hak etmeyen bir suyu olup bizimle olmayacak. Yeni dönemde yaşama inmeye çalışanlara kardeş diyeceğiz. Onlara kaynak olmaya çalışacağız ama kardeş kaleme kelam olmadan hakkın kapısında olamayacak. Çok kolay mı yaşam? Çok kolay. Ama bu kolay yaşamı kontrol kurarak kayıtlara almamız gerek. İş laftır dediler. İş hastır. Laf kelamda kalemdeyken ilimdir. Ve biz ilmin kapılarında işçileriz. Ve yaptığımız hak tahta kelam olan ilimde hak tahtın tartısında insanlık çalışmasıdır. Kaydımız <clears throat> tüm insanlığın kaydıdır. Yarat, yaşat ve hak et. Ama yarattığın sevgi olsun, yaşamın insanlık ilmi olduğunda yoğunluğun kodlansın <clears throat> ve bir tek ol.
Önemli olan dünyanın ilmi olabilmek ve bunu hak ettiğin zaman sevgili ol ve dünyanın levhi kapısı ol. Sen bedene girdiğinden beri seninleyim, bunu bil. Sen kelama vardığındandır ki sendeyim. Sen yarını bilip yarına vardığında kürzinim. Kült olarak kükreyen diriliğinim. Ama beni anlamanı beklemem. Çünkü sen sana sen olup dillendikçe ilmini hak edeceksin. Bugün dünya insanlığı eşhedü en laha diyorlar. Ben de diyorum ki şavk. Ben şavk diyorum. Ama onlar eşhedü en laha diyorlar. Dağlarım, herkes kelam haliki değildir. Herkes hakkın kalemi değildir. Herkes hologramı aşamaz. Amon olup toprağa tohum olamaz. Olur da bir ünlü varlık dünya insanına senin ben diyebilirse, iyi ki, iyi ki halik olduk diyecek herkes. Ama ünlenmeyen, kelamda ol diyen ama yoğunluğunda kontrol kurup kendini İslam'da, ilimde dilleyen ama sessizce kendinde kalan insan kimse tarafından anlatılmaz ve anlaşılmaz. Ona herkesin öz görevini yapan deriz ama o öz güç Allah'ın kürsi kapısında her anda var olmasına karşın hiç kimse onu tanıyamaz, dinleyemez, anlayamaz. Bu çalışma işte böylesi bir çalışmadır canlarım.